Merhabalar efendim. Vaktiniz hayır olsun, ömrünüz hayır olsun. Rabbim e, hem başkaları için hem kendimiz için doğru dualar yapmamızı nasip etsin. Bu dualar önce anlayış, önce sevgi, önce muhabbet taşımak için, sonra kendimizi görüp <clears throat> kendi eksiklerimizi gidermek için, daha sonra başkalarıyla samimi, sıcak, sevecen diyaloglar kurarak insanca yaşamak için olsun inşallah. Efendim bugün yine pek çoğumuzun e, derdi olan, pek çoğumuzun sıkıntısı olan bir konudan söz edeceğim. Ben başkalarına hayır diyemiyorum. Bunu nasıl sağlamalıyım diye bir soru e, ile başlamış olalım. Bize baskıyla bir teklif getirildiği zaman, bazen ısrarla bir şey istendiği zaman, bazen kendisini kırmak istemediğimiz, kendisine hayır diyemediğimiz bir muhatabımızdan dolayı biz onlara hayır diyemeyebiliriz. Ve ben hayır diyemediğim zaman bu benim e, düşündüğümde kendimi kötü hissettiğim, işimi aksattığım ve bir e, faaliyeti yapacakken birilerinin teklifleriyle, birilerinin talepleriyle işimi değiştirip onların istediği şekilde bir şey yapmış olmamdan dolayı kendimi kötü hissedebilirim. Bu bazen karşımızdakiyle ilgili ama daha çok da bizimle ilgili bir konu. Örnek verelim. Diyelim ki ben bugün ev temizliğini planladım. Rafları dökeceğim, dolapları dökeceğim. Psikoloji olarak ona hazırlandım. Kendi şartlarımı ona hazırladım. Fakat o esnada bir arkadaşım geldi, dedi ki, Salihacığım, bugün bana falanca arkadaş geldi, seni bir ziyarete gelmek istiyoruz. Müsait misin? Ben onlara şunu sorarım. Ben bugün normalde ev temizliğine niyetlenmiştim. Kaç gündür planlıyorum ama bugüne nasip oldu. Eğer arkadaşınla yarın da gelme imkanın varsa yarın gelmeni tercih ederim. Bugün bir yandan da işe koyuldum. Başladım da döktüm etrafı.
Hani yarın gelirseniz benim için daha iyi olacak. Ama o bugün gidecek ve birkaç saatlik bir boş zamanınız varsa tamam, dağıtmadığım, düzenli olan bir odada sizi ağırlayalım, buyurun derim. Çünkü yarın ya da o bir gün görüşemeyeceğim bir durumdur. Evimin bir kısmı dağınıktır. Onlara da, onlara da derim ki bugün böyle bir planım olduğu için ev her zamanki gibi düzenli değil. Benim, beni hoş görün, kusuruma bakmayın derim. O diğer tarafların böyle indirilmiş raflardan bilmem e, dolaplar çıkarılmış falan. Onları bir tarafa bırakırım. Temiz bir odada misafirimi ağırlarım. Bundan dolayı niye onu aldım diye rahatsızlık çekmem. Çünkü bir daha göremeyeceğim bir arkadaşımdır. Niye hayır demedim diye rahatsızlık çekmem. Zamanı ben planlıyorum. Ondan sonra yaparım. Yapabildiğim kadar yaparım. Kaçanı kovalamak diye bir tabir vardır. Ee, yani şu anda ben bir daha yakalayamayacağım bir fırsatı değerlendirmek adına işimin arasında alan açabilirim. Ama bunu ben baskıyla yapmışsam, ya yarın da geleceğiz ama biz de bugün işte çıktık, hazırlandık da hadi geliyoruz da atla sen de bir şey olmaz falan. Baskıyla yapılan hiçbir şey insanı memnun etmez. Ve hiçbirimiz de başkalarına böyle baskı yapmayalım. Bugün müsait misin diye soralım. Müsait değilsen canın sağ olsun, o zaman nasip değilmiş, başka bir gün buluşabiliriz diyelim. Ama hele de böyle çekimser, insanları kırmamaya çalışan, insanların hani gönüllerini hesaba alan, insanları mutlu etmeye çalışan, hayır diyemeyen, bunu da bildiğimiz insanlara karşı ısrar etmeyelim. Baskı yapmayalım. Ve soralım, müsait olmadığını öğrendiğimizde onu rahatlatalım. İyi, belki de böylesi daha hayırlıdır. Ee, bir başka zaman buluşuruz. Nasip değilmiş bugün diyerek de onu rahatlatalım. Ve bu tip durumlarda şöyle düşünmek beni çok rahatlatıyor mesela. Demek ki olan da hayır vardır. Bugün böylesi hayırlıymış. Demek ki bugün bizim orada yiyeceğimiz ekmek, içeceğimiz su yokmuş. Orada bir rızkımız yokmuş ki Allah bugün nasip etmedi. Kulları devreden çıkarın, inancımızla ilişkilendirin. Öyle olunca ne sizin gönlünüzde bir sıkıntı olur, ne bir başkasının gönlüne sıkıntı vermiş olursunuz. Sakin, rahat, dingin. Çünkü e, olayları biz yönlendirmiyoruz. Olayları biz sağdan sola çevirmiyoruz. Var olan sisteme adapte olmaya çalışıyoruz sadece. Bir akış var. Biz o akışa e, ayak uydurmaya çalışıyoruz. O yüzden de olamadıysa mutlaka böylesi hayırlıdır diyelim. Olan da hayır vardır, bunda da vardır bir hayır diyelim. Ve demek ki Allah bugün başka bir şeyle meşgul olmamı istiyor diyelim. Yapamadığımız şey için sıkıntıya girmeyelim. Şimdi hayır diyemeyenlerin şöyle bir sıkıntısı oluyor. Bunun arka planında ne olduğuna dair de kısa bir bilgi de vereceğim. Şimdi ben arkadaşıma hayır dersem, ya bana gücenirse, ya kırılırsa, ya arkamdan konuşursa, ya bir daha benimle konuşmazsa, ya bir daha fırsat bulup bana gelemezse. Şimdi ya gücenirse, ya kırılırsa, ya incinirse, ya bir daha benimle arkadaşlık etmezse. Eğer bir insan siz bugün müsait değilim, bir başka zaman olabilir, mesela falanca zaman olabilir gibi nazik, kibar, saygılı bir şekilde en doğal hakkınız olan durumunuzu ifade etme e, iyi tercih ederek arkadaşınıza durumunuzu açıkladığınızda hanımefendi ya da beyefendi bundan dolayı kırılıyorsa bırakın kırılsın. Kırılacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmadığı halde sen beni kabul etmiyorsun, benim teklifimi reddettin diye kırılıyorsa orada başka bir sorun vardır. Mesele sizin ona bugün müsait değilim demeniz değildir. Kırılmaya yer arıyordur. Buluttan nem kapıyordur. Psikolojisi düşmeye yer arıyordur. Siz dediğiniz zaman düşmüştür. Siz doğru davranırsanız karşınızdakinin tepkisini, bunu da burada bir dipnot olarak size ifade etmiş olayım, kendinizle ilişkilendirmeyin. Karşınızdakiyle ilişkilendirin. Çünkü ortada böyle davranmanızı gerek, davranmasını gerektirecek bir şey yok. Arkadaşınıza durumunuzu ifade edersiniz. O, hay Allah ya sana da bir gün işte e, gelmeye niyetlendik, sen de müsait değilsin, ne zaman müsait olacaksın Allah bilir ne olur da yani falan diyerek böyle e, duygusal yönden sizi e, baskı altına almaya çalışan ve e, mutlaka o gün kendi kafasına koydu ya, onu hayata geçirecek arkadaşlarınızın sözlerine bile e, yok yok e, başka bir zaman olur Allah'ın nasip ederse, niye olmasın? Sadece bugünlük müsait değilim. Lütfen benim kusuruma bakmayın. Müsait olduğum ilk fırsatta ben size haber vereceğim deyin ve kendi planınızı aksatmayın. Hele de böyle baskıyla, zorla duygularınızı etkilemeye çalışarak kendi dediğini yaptırmak isteyen birisi gerçekten çok sağlıklı düşünüyor, çok da doğru hareket ediyor değildir.
Yani e, engelinizi düzgün bir şekilde ifade ettiğinizde insanlar kırılmaz. Bunu ben şöyle sorarak kendilerini de anlamalarını sağlamaya çalışıyorum. Siz e, bana deseniz ki bugün bana gelir misin? Ben de desem ki bugün gelemem ama falanca gün müsaitim, falanca gün müsait misiniz desem, siz bana kırılır mısınız? Yo, niye kırılayım? Başkaları da kırılmaz işte. Ya da e, siz bana deseniz ki Saliha Hanım ben size geleceğim. Ben de desem ki ne kadar iyi olurdu ya, ben de çok özledim. Birlikte vakit geçirmek çok güzel olurdu. Ama bugün şöyle bir engelim var. Ancak üç gün sonra müsait olabileceğim. Üç gün sonra gelsen ne kadar iyi olur. İnşallah müsaitsindir, o gün buluşalım desem gücenir misiniz? Yo, hiç gücenmem. O zaman başkaları da gücenmez. Durup dururken insan gücenmez. Çünkü gücenecek bir şey yok. Müsait misin diye sormak, müsait misin diye anlamak içindir. Ben de müsait olmadığımı söylüyorum. Eğer güceneceksen niye soruyorsun? Ben katı konuşmuyorum, incitici konuşmuyorum, rencide edici konuşmuyorum. Niye bana geliyorsunuz diye suçlamıyorum da. Ama benim işim var. Bu kadar açık ve net. O yüzden kolay kolay insanlar buna kırılmaz. Kırılıyorsa da o sizinle alakalı değildir. Birilerine hayır demekten çekinmeyin. Hayır demek kendi alanınızı korumaktır. Hayır demek birilerinin kendilerine göre yaptığı planın sizin işleyişinizi bozmasına müsaade etmemektir. Bozmaması için tavır, şey, e, hayır demektir. Bozmamanız için engel olmaktır. Dolayısıyla üslubunuzu düzgün tutun. Gerekçenizi düzgün ifade edin. Samimiyetle bir suç işliyormuş gibi ay tüh, ay hay Allah ya. Niye hay Allah olsun? Nasip değilmiş. Bugün olmak zorunda mı? Bugün benim işim var. Kendi planladığınız işi yapmadığınızda birileri size sürekli bir şey talep edebilir. Ya çocuklarıma bir bakar mısın, bir yere gideceğim. Ya misafirim geldi, sen de gelsene. Ya bana şunu yapar mısın? Olabilir, çevremizdeki insanlar talepte bulunabilir. Bu da normaldir. Eğer siz kendi ihtiyaçlarınızı gözetmezseniz, kendi planınızı, programınızı yapma konusunda ona odaklanmazsanız ne planınız doğru düzgün işler, ne kendinize dinlenme zamanı ayırabilirsiniz, ne kendiniz için bir şey yapabilirsiniz. Birileri ne, ne derse ona göre, birileri nereye çağırırsa ona göre hareket edip kendinizi ihmal etmiş olursunuz. Bu sizin moralinizi bozar, canınızı sıkar, kendinizi değersiz ve yetersiz hissedersiniz. Çünkü birilerinin ihtiyacı hiç bitmez. O da normaldir. O zaman ben kendi ihtiyaçlarıma odaklanacağım. Ama acil bir durum olur. İki elin kanda da olsa diye bir tabir vardır ya, bırakır gidersin.
Gecenin bir yarısı arkadaşın hastadır, uykuyu terk eder gidersin. Acil bir durum olmuştur, bütün evi ocağı darmadağınık bırakır, kapıyı kilitler gidersin. Acil bir durumda fıkıhtaki şu kaidede olduğu gibi şartlar değişince hükümler de değişir. Her türlü fedakarlık yapılabilir acil durumlarda. Ama her şey normal. Bugün gelme, yarın gel, ertesi gün gel. Ama benim işim var. Bana saygı duymayan, benim gerekçemi önemsemeyen güceniyorsa paşa gönlü bilir. Ki gücenmezler. En kötü ihtimalden söz ediyorum. İnsanlar niye gücensin? O yüzden de kendinize değer verin. Kendi planınızı önemseyin. Bu dünyada siz de varsınız. Kendinizi anlayın. Birileri güceniyorsa bile tüh keşke deseydim demeyin. Güceniyorlarsa o onların meselesi. Yine gönlünü almaya çalışın. Yine bir başka zamanda çalı, e, çağırın, ilgilenin ama siz hatalı olduğunuz için pişmanlık duyarak değil, onun yardıma ihtiyacı olduğunu anlayarak bunu yapın. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. İlişkilerimizde yeri geldiği zaman hayır diyebilmeyi, bunun da çok normal bir hak olduğunu, karşımızdakinin de buna uyma görevi olduğunu anlamamızı nasip etsin. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.